Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da haftalık bültenle karşınızdayım. Evet, bu hafta oyunumuza yeni bir araç ekleniyor arkadaşlar. Birazdan ondan da bahsedeceğim. Ancak öncelikle Diamond Casino Oteli'nde bulunan podyumdaki aracımızın markası Pfister Astron. Araç gerçek hayattaki Porsche'nin Macan adındaki aracından esinlenmiş bir araç. Normalde satın almaya kalkarsanız 1.580 milyon dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta her gün Diamond Casino Oteli'ne gelip buradaki çarkı çevirerek ya bu aracın ya da çok daha farklı ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemizde bulunan Prize Red Challenge'ımıza ve ödülümüze. Bu haftaki ödül aracımızın markası Cheetah. Araç gerçek hayattaki Ferrari Enzo adlı araçtan esinlenmiş bir araç. Normalde satın almaya kalkarsanız 650 bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta dilerseniz bu aracı ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Bu aracı bu hafta ücretsiz bir şekilde sahip olabilmek için yapmanız gereken şey ise Pursuit serisi yarışlarını 2 gün boyunca ard arda oynamalı ve bu yarışları birinci sırada tamamlamanız gerekiyor. Bu kriteri karşıladığınız takdirde ikinci gün sonunda şu an ekranda gördüğünüz menü seçeneklerine gelerek bu aracı buradan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Luxury Showcase'deki araçlarımıza. Bu haftaki araçlarımızın markası Reinhardt ve Tigon. Dilerseniz oyundaki bu Luxury Showcase'e gelerek bu araçları inceleyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Simeon'un Showroom'undaki araçlara. İlk aracımızın markası Outlaw, ikinci aracımız Dinka Veto Classic, üçüncü aracımız Guardian, dördüncü aracımız Kuruma ve son olarak da Dominator GTT adındaki araçlar. Dilerseniz bu hafta Simeon'un Showroom'una gelerek bu araçları ücretsiz bir şekilde 5 dakika boyunca deneyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuzdaki yeni eklenen içeriklere. Bu hafta oyuna Übermacht Reinhardt adındaki yeni bir araç eklendi. Bu aracı Southern San Andreas Super Auto sitesinde yaklaşık 1.600 milyon dolar gibi bir ücret ödeyerek satın alabilirsiniz. Araçla ilgili çok fazla detaya girmeyeceğim zira önümüzdeki günlerde aracın inceleme videosu da kanala gelecek. Gelelim bu hafta oyunumuza eklenen bir diğer yeni içeriğimize. Bu hafta oyuna Jack O' Lantern adındaki toplanabilir öğeler eklendi. Bu sınırlı süreliğine eklenen bir etkinliktir arkadaşlar. Buna dair detaylı bilgi videosu önümüzdeki günlerde kanala gelecek. Dolayısıyla şu an detaylıca bahsetmeyeceğim. Gelelim bu haftaki giriş ödülümüze. Bu hafta sadece oyuna girerek Conquest Mask adındaki maskeyi ücretsiz bir şekilde açabilirsiniz. Dediğim gibi sadece yapmanız gereken şey oyuna bir kere giriş yapmak. Gelelim bu hafta oyunumuza geri eklenen modlara. Bunlardan bir tanesi Alien Survivals, bir diğeri ise Slasher. Bu oyun modları eskiden oyunda bulunuyordu ancak oyundan kaldırılmıştı arkadaşlar ve şu an tekrar eklendi ve muhtemelen bir süre sonra tekrar kaldırılması da olası. Dilerseniz bu oyun modlarında oynamayı bu hafta için tercih edebilirsiniz. Gelelim bu haftaki bonuslu görevlerimize. Bu hafta Slasher oyun modunda iki katlık bir bonus bulunuyor. Bu oyun modunu oyunumuzun duraklama menüsünden online sekmesi üzerinden Jobs, Play Jobs, Rockstar Created ve oradan da Adversary mod kısmında bu oyun modunu bulabilirsiniz. Dediğim gibi bu hafta için iki katlık bir ödül bulunuyor bu oyun modunda. Dilerseniz bu hafta bu oyun modunu oynamayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bir diğer bonuslu görevimize. Bu hafta Alien Survival oyun modunda iki katlık bir bonus bulunuyor. Bununla yine az önceki aynı menü üzerinden Survivals kısmına Kısmında bulabilirsiniz. Şu an ekranda bu görevin çeşitlerini görebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu hafta için iki katlık bir bonus bulunuyor. Dilerseniz bu hafta bu oyun modlarında oynamayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bir diğer bonuslu görevimize. Bu hafta oyundaki Special Vehicle Work'larda iki katlık bir bonus bulunuyor. Bildiğiniz üzere bu görev serisine ofisimizin içerisindeki bilgisayar üzerinden ulaşıyoruz. Dediğim gibi bu hafta için iki katlık bir bonus bulunuyor. Dilerseniz bu hafta bu görev serisinde yapmayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bir sonraki bonuslu görevimize. Bu hafta oyunumuza 7 yeni Community Jobs eklendi. Bildiğiniz üzere bu Community Job'lar oyuncular tarafından oluşturulmuş haritalardan oluşuyor ve bu haftada 7 yeni Community Job oyuna eklendi arkadaşlar ve bunlarda da iki katlık bir bonus bulunuyor. Dilerseniz bu hafta bu yeni eklenen Community Job'ları da yapmayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bir sonraki bonuslu görevimize. Bu hafta Special Cargo'nun satış görevlerinde 1,5 katlık bir bonus bulunuyor. Yine bildiğiniz üzere bu Special Cargo işletmesini de ofisimiz üzerindeki bilgisayar üzerinden ulaşıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi 1,5 katlık bir bonus bulunuyor bu işletmede bu hafta için. Dilerseniz bu hafta bu Special Cargo satış görevlerini yapmayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bu haftaki indirimler köşemize. Bu hafta oyunda bulunan tüm Special Cargo depolarında, yani warehouse'larında %40'lık bir indirim bulunuyor. Yine bu depoları almak için arkadaşlar ofisimizdeki bilgisayar üzerinden Special Cargo seçeneği üzerinden ilerlerseniz bu warehouse'ları, yani depoları bu %40'lık indirimiyle satın alabilirsiniz. Bu haftaki bir sonraki indirimimiz Vehicle Warehouse'larda %40'lık bir indirim bulunuyor. Yine bu da aynı şekilde ofisteki bilgisayarımız üzerinden ulaşıyoruz ve dediğim gibi %40'lık indirim bu Vehicle Warehouse'larda, yani araç depolarında da geçerli. Dilerseniz bu hafta bu %40'lık indirimden faydalanarak bir araç deposu satın alabilirsiniz. Gelelim bir sonraki indirimimize. Bu hafta oyundaki tüm silahlarda %30'luk bir indirim bulunuyor. Oyundaki herhangi bir silahçıya giderek bu silahları dediğim gibi %30'luk indirimden faydalanarak satın alabilirsiniz. Gelelim araç indirimlerimize. İlk indirimimiz Crusader adındaki araç bu hafta %50'lik bir indirimle karşımıza çıkıyor. Bir sonraki indirimimiz Exemplar adındaki araç bu hafta %50'lik bir indirim görmüş. Bir diğer indirimimiz Eli adındaki araç bu hafta %50'lik bir indirimle karşımıza çıkıyor. Bir sonraki indirimimiz Huntley adındaki araç bu hafta %50'lik bir indirim görmüş. Bir diğer indirimimiz Veto Classic adındaki araç bu hafta %40'lık bir indirimle karşımıza çıkmakta. Bir sonraki indirimimiz Spectre adındaki araç bu hafta %40'lık bir indirim görmüş. Bir diğer indirimimiz Outlaw adındaki araç bu hafta %40'lık bir indirimle karşımıza çıkıyor. Bir sonraki indirimimiz Dominator GTT adındaki araç bu hafta %30'luk bir indirim görmüş ve son olarak da Death Bike adındaki araç bu hafta %30'luk bir indirimle karşımıza çıkıyor. Eğer bu saydığım araçlar arasından ilginizi çeken olduysa önümüzdeki bir hafta boyunca bu araçlara bu indirimli fiyatlarından sahip olabilirsiniz. Evet, böylelikle bu haftaki haftalık bültenimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım video işinize yaramıştır. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoyu like etmeyi, yorum atmayı ve kanalıma unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.